İfadelerindeki birkaç tane yalanı biz net olarak biliyoruz. Bir kere annesinin burnu kanadığı için İstanbul'a dönmedi. Bunun kafasını yardıkları için o zaman dönmek zorunda kaldıysa İstanbul'a dönmüş kafayı. Ee, onun üzerine saldırınca orada çalışanlar da e, Sinan'la ilgili gelen bilgiler zaten bu çocuğun cinsel istismarı Avcılar'da hep o civar.
Acaba diyorum birazcık olsun Müge Hanım vicdan azabı çekiyor mu? İftira attım ben bu çocuğa, ahım nasıl ödeyeceğim diyor mu acaba? Adam diyorum ya on yıldır diyorum ya on yıldır gelmemiş İstanbul'a diyorum. Hala diyorlar ki sen çocuk tacizcisin, tecavüzcüsün diyor. Sığar mı bu Allah'ın kitabın insanı ya? O değil, o değil, üstüne basarak annemin üstüne yemin ederek söylüyorum. Ölmüş anamın üstüne yemin ederek diyorum ki benim kardeşim o değil diyorum. Korkularak böyle tutuklanması, neden korkuyorsun? Pişman mısın diye soruyorlar. Pişmanım. Neden pişmansın? Mesaj attığıma. Çünkü attığını kabul ediyor zaten.
Çocuğu.
Sinan Sardoğan'ın ablasının iddiasına göre Sinan o tarihlerde İstanbul'da değildi, kardeşim on senedir köyden çıkmıyor sorulduğunda zaten pişmanım mesaj attığım için diyor, kabul ediyor, iftira atılıyor kardeşime. Müge Hanım vicdan azabı çekiyor mu benim kardeşime böyle bir suç atılırken diyerek olanları yalanlıyor.